Evet, merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Şimdi kuşlarımıza bir kümes hazırlıyoruz. Sadece bekar tünekleri hazırlıyoruz. Şu şekilde. Tabii ki bekar tüneklerimizi pürmüz yardımıyla yakacağız. Desen vereceğiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hoş bir desen olacak. Artı ilaçlarımızı süreceğiz üstüne. Bit, pire yapmasın diye vernikleyip gördüğünüz gibi karşı tarafa asıyoruz. Şu anda tek duvarı, ikinci duvara geçtik gördüğünüz gibi. Böyle devam edeceğiz ve kamera arkasındaki duvarları, yanları, aşağıları komple dizeceğiz. Yaklaşık elimizde 50 adet tüneğimiz var. Özel yapım. Bunları Ayrıbol'dan Serkan Çakmaz arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Güzel, çok hoş bir dekorasyon şeklinde. Gerçekten çok sağlam malzemeden yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi bunları yakacağız, desen vereceğiz arkadaşlar. Bu kümesimiz Serkan Karateke kardeşimin. Kendisi böyle bir dizayn istedi. Bütün her şey ona ait. Biz sadece yardımcı oluyoruz kendisine. Şu şekilde yakmayı yaptığınız zaman çok yakmıyorsunuz. Sadece tahtanın kanal damarları oluştuğu zaman, hani hafif bir yanık yaptığı zaman yeterli oluyor arkadaşlar. Çok yakmayın. Çok yakmıyoruz. Şimdi göstereceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi desenini verdik. Görüyorsunuz. Bunu her tarafına uygulayacağız. Sağına, soluna, aşağısına, her tarafına uygulayacağız bu sistemi. Arkadaşlar neden böyle bir sistem yapıyoruz ilk önce onu anlatayım. Bu kümeste yuvalık olmayacak. Üretim kümesi değil. Yavrular büyüdüğünde buraya attığınızda bunlar bekar tüneği deniyor. Hayvanlar birbirini rahatsız etmesin diye, birbirinin üstünü pislemesin diye üst üste bindiklerinde rahat bir konfor sağlıyor. Birbirleriyle dalaşmıyorlar. Birbirlerine sataşamıyorlar. Rahat tek başına geçtiği zaman tüneğin üstünde sağından, solundan, alttan, üstten ilişkisi kesiliyor. Tek başına Ve tabii ki istediğinde tek başına tüneğine geçip dinlenmeye geçebiliyor hayvan. Tamamen hayvanların rahatlığı için yapılan bir sistem. Şu şekilde görüyorsunuz desenlerin oluşumunu arkadaşlar. Şöyle yakından çekmeye çalışacağım. Desenlerin oluşumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar hoş bir desen oluşuyor yaktıktan sonra. Bu kadar yeterli, kafi. Fazla yakmıyoruz arkadaşlar bunları. Bu kadar şöyle göstereyim. Evet. Hiç yakılmamış hali bu şekilde. Az sonra zaten duvara astıklarımız da yakılı. Yani güvercinlerimiz özellikle buraya hani yavruları attığınızda yavrular çünkü biraz heyecanlı hareketli olurlar. Birbirlerine çok sataşma söz konusu olur. Özellikle azma yavrularda hani eşe gelmeye başladıklarında, kızıştıklarında diyeyim, kızgınlık dönemine girirler. Kızgınlık dönemlerinde birbirleriyle kavga etme durumları söz konusu olduğu için bu sistemde yaptığınızda bu sorunu da ortadan kaldırmış olursunuz. Yani hayvanların rahatlığı için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar bize derdini söyleyemezler. Biz onların dilinden anlamamız gerekiyor. Tabii ki buraya zemine yeni başladığımız için kümese zemine beton atılacak. Düzlendikten sonra yere serflör malzeme veya taş parke, sert parke döşemeyi düşünüyoruz. Tavan malzemesi olarak köpük tavan şu anda sipariş verdik, gelecek. Özel desenleri, kuş desenleri var köpük tavanda. Tabii ki özel süslemeler de yapılacak içeri. Yani hayvanın her koşulda iyi olmasını için çabalıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ben buradan yaptığınızda, baktığınızda şöyle gözükmeyebilir. Onun için iç kısımları şu şekilde, iç kısım ve ön kısımlarında yaptığınızda Daha hoş bir görüntü sağlayabilirsiniz. Yani bize bakacak olan kısmı. Arka taraflara gerek yok. Bu çünkü arka zemin ve arka planda kaldığı için. Çünkü biz bunu görüntü için yaptığımız için gözüken yerleri yaptığımızda yeterli olacak. Tabii ki sonradan bunları vernik atacağız. Artı ilacı var. İlacı sürdüğümüzde hiçbir şekilde işte bit, pire, kene gibi hayvanlarımızı rahatsız etmesin diye. Biz gerekli düzenli bakımlarımızı yapıyoruz ama yine de önlem için. Çünkü tahtanın da zarar görmemesi için. Çünkü tahta kurtları var biliyorsunuz. Zamanla bundan 2 yıl, 3 yıl sonra tahta kurtları da tahtalara zarar vermesin diye. Ateşi kısık yapıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir ateş yaptığınızda tahtayı yakabilirsiniz. Yanmasın diye kısık bir ateş kullanıyoruz. Yani gördüğünüz gibi zaten elimde de yapabiliyorum. Hani bana da zarar, kendinizi de kollayın tabii ki. Adaş yok yok adaş yok. Arkadaşlar şimdi çektiğim videoları beğenirseniz, videoları paylaşırsanız, kanallarıma abone olursanız ben elimden geldiğince, kendi bildiğimce tabii ki ustalarımız, daha iyi bilen ustalarımız daha iyisini bilirler. Biz elimizden geldiğince, bildiğimizce araştırıp, tabii ki bunları araştırıp da yapıyoruz arkadaşlar. Yani kafamıza göre ben geleyim şu tahtayı yakayım da koyayım değil. Yani görerek, öğrenerek, araştırarak bunları yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hayvanın da iyisini, malzemenin de iyisini, her şeyin iyisini kullanmaya, her şeyin iyisini yapmaya çalışıyoruz. Elimizden ve imkanlarımız dahilinde. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Yakıp bu şekilde diziyoruz. Biraz da video çekeyim. Kümesin genel olarak.
Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde tünekler. Şöyle alt kısmı da aynı şekilde böyle yüksek olmasa da sadece alt kısmına yine yapmaya çalışacağız. Tavan kısmı köpük olacak arkadaşlar. Köpük tavan ve kenarlar pervaz ile dönecek şu şekilde. Şurada pervazı göstereyim. Bunları köşelere koyup etrafını döndüreceğiz. Şık bir tasarım. Arka fon olarak duvarlara kaplama kağıt kullandık. Kalın malzemeden yapıştırmalı bir kağıt kullandık. Ve arka malzememizde OSB kullandık. OSB'nin üstüne yapıştırma yaptık. Ve çıtaları OSB'lere tutturup bekar tüneklerimizi çıtalarımıza tutturduk ve oldukça sağlam. Herkese tavsiye ederim. İşimiz çok. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız, kanallarıma abone olursanız videoların devamı daha kaliteli, daha iyi gelecektir. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.